World Soccer Champs'te yeni bir Rebuild videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber transfer söylentileriyle Galatasaray Rebuild'e hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bugün gerçek hayatta da transfer haberleriyle ilgili Galatasaray'a güzel bir kadro oluşturacağımız güzel bir iki sezonluk Rebuild bizleri bekliyor arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Üçüncü defa hoş geldiniz diyorum, yeter ha. Evet, videoya geçmeden ama video beğenirseniz ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim. Bunu Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon 4 büyüklere de sırasıyla getirmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bugün Galatasaray'ın şöyle bir tekrardan baktığımızda kadromuzu bu şekilde. Gerçek hayatta gitmeyi düşünen oyuncular var. Onlara da burada da satacağım. Yani başka bir türlü zaten rebuild yapamayız. Transfer bütçemizi görüyorsunuz. Hile falan kullanmadığım için ekstra bizim için zor bir rebuild olacak. Transfer hakkında şu anda 4 oyuncuyu kafamda belirledim. En ana hedef olarak 4 oyuncuyu yazdım. Kenarda duruyor. Bütçemiz yeterse 4'ünü alacağım arkadaşlar. Ben transferleri yapacağım. Arkasından geleceğim ve sezonu simüle edeceğiz. Burada transfer teklifi de gelmişti bu arada. Abdülkerim Bardakçı'yı satmayı düşünüyorum. Oraya başka bir stoper düşünüyorum. Overall olarak da daha yüksek. Yani 10 milyon euroyu riske atsam mı yarım milyon için bence değmez. O yüzden Abdülkerim Bardakçı'yı ben satacağım büyük bir ihtimalle. Hatta şöyle sizlerle beraber ilerleyelim. Teklifleri de bir görün. İlk sezon zaten Şampiyonlar Ligi'nde olmadığımız için aslında daha hızlı geçecek. İkinci sezonu beraber oynarız. Juan Mata'ya geldi. Juan Mata gerçek hayatta gitmişti biliyorsunuz. O zaman Juan Mata'yı bir satalım. Juan Mata gitti. Gerçek hayatta giden oyuncuları aslında satabiliriz burada. Dubois'u açıkçası düşünmüyorum ama bizim de sağ bek Sacha Boey var. Sol bek olarak kim oynayabilir ki burada? Sol bek olarak Adekugbe var. Adekugbe kalsın yedeklerde. Frederic Mitsoy mesela gerçek hayatta gitmesi gereken, yani gitmesi gerekiyor demeyeyim de gönderilecek oyunculardan geliyor bence. Zaniolo'yu açıkçası gönderi. Ben Zaniolo'nun Galatasaray'da kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama ilk sezon en azından bizimle kalsın. Aynı şekilde Yusuf Demir kendisinde bir gönderim kiralık olarak gitmiş gibi düşünebilirsiniz. Emin Bayram'a güzel teklifler var gerçek hayatta. Emin Bayram'ın da gideceğini düşünüyorum ama bize para getirmeyecek. O yüzden aslında yedeklerde takılabilirler. Stoperlerimiz orada Okan Koçuk, Oliveira. Bir kombinimize de bir göz at tekrardan. Icardi, Kerem. 4-4-2'ye döneceğim. Aynen bu şekilde. Oliveira'nın yerine buraya birisi daha lazım. Ha, Zaniolo forvet'e geldi. Zaniolo'yu buraya çeksek Mertens de hala duruyor. Teklifler var Mertens'e. İlk sezon bizim de takılsa aslında düşer arkadaşlar. Dries Mertens 19 milyon euro değeri de var abi. İlk sezon Avrupa değiliz. Dries Mertens'e düşecek. Bence Mertens'i satalım. Mertens'i satıyoruz o zaman. Tamam, güzel.
Dediğim gibi aslında Zaniolo'yu da orada ben satılacağını düşünüyorum ama ilk sezon bizimle kalsın. Gerçekçiliği de çok bozmayalım. Milot Rashica kiralıkta, o yüzden onu da geri gönderelim, kiralıktan geri gitmiş gibi. Gerçi bir ilk sezon kalabilirdi ama olsun. Kerem, Berkan bunlar kalabilir. 37 milyon euro ile o zaman ben transfer harekatını başlatıyorum arkadaşlar. Güzel bir transfer dönemi geçelim. Arkasından gelelim. Hadi bakalım. Ve ilk transferimiz Davinson Sanchez, Tottenham'ın Kolombiyalı hırçın stoperini getiriyoruz. Güncel hayatta da en çok konuşulan stoperlerden bir tanesi Abdülkerim yerine güzel bir takviye ettik. Devam. İkinci transfer Leverkusen'den tecrübeli oyuncu Kerem Demirbay. Evet, ikinci transferimizde ofansif orta sahayı çok güzel yaptık. Gerekirse kanatta da Mertens'i sattık, onun yerine oynatırız. Geçelim transferlere, devam. Ve üçüncü transferimiz Leonardo Paredes. Evet, Juventus'un oyuncusu. Juventus'ta kiralık, Paris Saint Germain'de oynuyor galiba, tam hatırlamıyorum. Orası yanlış olabilir ama Paredes şu anda Icardi ile beraber kendisi de gelmesi bekleniyor Paris Saint Germain'den. Güzel bir ikili combo gelebilir. Julian Brandt Bernat da konuşuluyor. Onu da birazdan transfer edebiliriz. Ve devam ediyoruz transferlere, bomba gibi devam. Dördüncü transfer Nuno Tavares. Transfer dönemi tam açılmadan bir aralar konuşulmuştu. Arsenal'ın kendisi sol bek Sacha Boey'e benziyor aslında. Genç, 22 yaşında. Nuno Tavares'i de Galatasaray'a getiriyoruz. Sol bek olarak oynatacağız. Ve şimdi gelelim Galatasaray'ımızın kadrosunu hemen sizlerle beraber kullanırım. 4-5-1 taktiğiyle devam edeceğim. Yani 4-3-3 gibi de olabilir aslında. Sağ kanat, sol kanat, o forvet gibi düşünebilirsiniz. Zaniolo'yu aslında bir tık şöyle alalım. Evet, 2000 yeni transfer söylentileri Galatasaray Rebuild'deki kadromuz bu sene oldu. İlk sezonda bu şekilde arkadaşlar. Davinson Sanchez'i getirerek stopere. Sol bek Nuno Tavares, sağ bekte de oynuyor kendisi. Onun dışında ofansif orta sahaya Leonardo Paredes'i, sağ kanada Demirbay, Kerem Demirbay, Kerem Demirbay. Forvet açıkçası sadece Icardi. Yedek hattı biraz zayıf kaldı. 7.3 milyon euromuz var. Onlarla da şöyle yedek hattına bir iki tane daha 70-72'lik oyuncu katabilirsem güzel olacak. Arkasından transferlerimize başlayabiliriz. Daha doğrusu sezonumuza. Ve son transferimiz Oxlade Chamberlain, tecrübeli oyuncu, 28 yaşında, yaşlı da sayılmayacak tecrübeli bir oyuncu dediğim gibi. Yedek kulübemize gerekirse de ilk 11'de oynayacak 76'lık çok güzel bir orta saha çektiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel bir kadro oluşturduk. Yine sezon sonuna geçebiliriz. Yani potansiyelli Kerem Aktürkoğlu'muz var, Nelson var, Sacha Boey, Zaniolo. Yani bu saydığım 4 oyuncudan en az bir tanesi veya bilemediğiniz 2 tanesi Galatasaray'a bu sezon gerçek hayatta bonservis kazandıracaktır. Ama ben oyunda satmak istemedim. İlk sezona gerçekçiliği bozmayalım. İkinci sezonda büyük bir ihtimalle satabiliriz. Teklif gelirse zaten %100 satarız diye tahmin ediyorum. Başka transferlerle de karşınıza çıkacağız. Kadromuz hazır. Forvet hattında Yunus Akgün ve Kerem Barış Alper Yılmaz ile takılacağız arkadaşlar. Orta sahada Chamberlain, savunma hattımızda da Kaan Ayhan. Bayramlarla takılacağız. Savunma yedek hattımız biraz zayıf ama idare ederiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Süper Kupa finali zaten bizim var mı abi? Biz oynuyor muyuz? Oynamıyoruz galiba arkadaşlar. Gerçi geçen sezon şampiyon olduk. Doğru. Yok, geçen sezon şampiyonu biz olmadık. Doğru. Geçen sezon aslında biz şu an oynuyoruz. Doğru. Evet, Trabzon kazandı. Neyse. İlk sezon Avrupa'da olmadığımız için arkadaşlar sezon sonunda görüşmek üzere diyorum. O bismillah, Nuno Tavares sakatlandı abi, şaka mısınız siz ya? Neyse. Evet, sezon sonuna bir gidelim arkadaşlar. Bakalım kim sağ kim selamet göreceğiz. Evet, sezon sonunda görüşmek üzere. İkinci sezonu Şampiyonlar Ligi maçlarına gidersek Şampiyonlar Ligi maçları beraber simüle ederiz. İlk sezon hızlı bir şekilde geçelim. Haydi bakalım simüle başlasın. Ve ligimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık ligde son 3 maç kaldı. Kupada da ilerliyoruz. Son 3 maçı dediğim gibi sizlerle beraber oynamak istedim. Hazırsanız başlıyoruz. Sakatımız yok. Tam kadro hazırız. Trabzon'u kendi sahamızda ağırlıyoruz. Haydi bakalım. Galibiyet lazım. Paredes, Icardi, Icardi. Gomez'e karşı Icardi. 2 tane atıyor ve golü, maçı kazanıyoruz. 85-80. Son 2 maç. 1 puana ihtiyacımız var şampiyonluk için. Haydi Galatasaray diyoruz. Ulusal Kupa'da çeyrek finalde ilk maçı yenmiş. Yarı finaldeki ilk maçı 2-0 kazandık. Kendi sahamızda da rövanşı da 2-0 kazanıyoruz ve finaldeyiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda da. Evet, Gaziantep yenersek şampiyonuz. Yenersek şampiyonuz Galatasaray. Beraberlikte okey. 1 puan alıyoruz ve Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesiyle Ziraat Türkiye Kupası'nın değil, Spor Toto Süper Lig'in şampiyonu Galatasaray. Gerçek hayattaki gibi biz de birinci olmayı başardık. Fenerbahçe burada ikinci oldu. Beşiktaş burada dördüncü oldu. Gol krallığına baktığımızda 33-35 Gomez büyük bir ihtimalle lider bitirecek. Icardi güzel gol sayısına ulaştı. Asist krallığında bizden kimse yok. Salih Uçan birinci gözüküyor. Bu şekilde de son bir maçımız kaldı Süper Lig'de. Arkasından bir de Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe ile final maçını oynamadan önce istatistiklerimize de bir göz atacağız. Adekugbe de attı. Beşiktaş'ı da 3-0 yeniyoruz ve ligi 36 maçta 89 puan ile şampiyon olarak tamamlıyoruz. Gomez gol kralı, asist kralı da yine Salih Uçan baktığımızda değişen bir şey yok. Evet, bir de Ziraat Türkiye Kupası finali oynamadan istatistiklere bir göz atalım. 5 milyon euro verdi. Güzel, gerçek hayatta 3 milyon euro verdi. Ay yok, 9 milyon euro neydi? Evet, Icardi 40 gol 13 asist, 53 gole doğrudan katkıyla en çok verimli oyuncumuz. İkinci olarak Zaniolo, MO'da Zaniolo 11 gol 19 asist ile 30 gole katkı doğrudan. Torreira o defansif orta sahada 19 gole katkı, gayet güzel. Kerem Aktürkoğlu 9 gol 10 asist. Kerem Demirbay 6 gol 9 asist. Paredes 9 gol 7 asist. Güzel performanslar arkadaşlar. Yunus Akgün yedekten 6 gol 4 asist. Stoper'den Nelson'un 2 gol 7 asisti değerliydi. Baktığımızda başka geri kalan hemen hemen birçok oyuncumuzdan katkı almışız arkadaşlar.
Evet, kupayı alarak 2'de 2 yapabilecek miyiz bakalım. İlk sezonumuzda Galatasaray ile Zaniolo ve Kaan Ayhan atıyor. Zira Türkiye Kupası'nın da şampiyonu Galatasaray. Çifti kupayla tamamlıyoruz. Evet, ilk sezonun sonuna geldik arkadaşlar. O zaman ikinci sezonda görüşürüz. Şampiyonlar Ligi şampiyonu da Liverpool oldu arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim ikinci sezona. Yeni sezonumuza geçmiş bulunmaktayız. Bakalım hangi oyuncularımıza transfer teklifleri gelecek, bir göz atmamız lazım. 800K daha verdiler. Uğur Yıldırım geldi altyapıdan baktığımızda 65 overall idare eder. Tavares 78'e geldi. Sacha Boey 76'ya geldi. Nelson 77'ye geldi. Sanki birer overall artmış hepsi. Paredes, Demirbay aynı, Torreira aynı, Kerem bir overall artmış. Zaniolo'da bir overall artış var. Normalde 80 oynuyor. Buraya bir tane forvet alırsak güzel olur aslında. Icardi'miz burada. 7 milyon euromuz var. Transfer tekliflerine açığız. Nuno Tavares'e 16, Kerem'e 15 gelmiş. Transfer tekliflerini bir değerlendirelim arkadaşlar. Ben transferler yapacağım. Ara ara da sizlere ekranınıza getireceğim. Hazırsınız, transferler başlasın. Ve Luka Jovic santrafor hattına, forvet hattına takviyemizi yapıyoruz. Bomba bir transfer hazır bizlerle. Devam transferlere. Ve kaleye tecrübeli Premier Lig görmüş Hugo Lloris, Tottenham efsanesini getiriyoruz. Muslera artık yaşlandı ve bir sezonda bizi idare edemeyebilir kıvamından overall'da düştü. 80 overall'lık Hugo Lloris kalemize hayırlı olsun arkadaşlar. Kaptanını da kendisine verebiliriz aslında. Yedek kalecimiz de Muslera olacak. Yedek attığımızda yine bir tık daha zayıf kalacak ama yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ve ilk 11'imiz bu şekilde. İkinci sezon bütçemiz yeterli olduğu kadar bir Hugo Lloris, bir de Luka Jovic çektik. Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Transfer teklifi olarak Fernando Muslera geldi ama onu bu takımdan emekli edeceğim. Nuno Tavares'te satmayacağım açıkçası. Genç ve gelişme açık kendisi. Transferleri hemen sizlere göstermek istiyorum bir saniye. Marc Bartra 36 milyona Tottenham'a mı gitmiş? Üf. Neyse abi bu ne transfermiş ya. Evet, gelen gidenler bizden Kerem Aktürkoğlu'nu Nice'e sattık arkadaşlar 15 milyon euroya. Başka bizden satış yaptığımız olarak Yunus Akgün'ü 6 milyona sattık. Onun parasıyla zaten Hugo Lloris'i alabildik arkadaşlar. Başka da bizim için çok önemli büyük satış gerçekleştirmedik. 2 satış yaptık. Üstüne 7 milyonumuz vardı. İşte Luka Jovic aldı. Kendisinde potansiyeli var aslında, yine gelişebiliyor. Fenerbahçe Zagadu'yu almış. Trabzon, Ingason, Başakşehir, Bulka birkaç transfer yapmış bizim takımlarımız arkadaşlar.
Lloris'in bu arada değeri kaç? Ben Lloris'i aldım. 4.4, biz de 6'ya aldık. Güzel. Hazırsanız ikinci sezon rebuild'ümüz başlıyor. Kupayla bakalım kaldırabilecek miyiz kupayı? Fenerbahçe finalde Lucas Torreira'nın golü. 87'de geldi gol ve kupa bizim. 3'te 3 ile başladı Galatasaray'a, bakalım yine bu şekilde devam edecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'nde elemelerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçlarının bütün hepsini sizlerle beraber simüle edeceğiz. Bu şekilde ligimizin sonuna geleceğiz bu sezon olarak. Haydi geçelim Şampiyonlar Ligi ön eleme maçına. Şampiyonlar Ligi ilk elememiz, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi grupları öncesi son bir eleme oynayacağız. Bodo Glimt geldi. Icardi'miz sakat ve yedeklerde. Sakatlıktan döndü ama yorgun. Jovic attı. 1-0 öndeyiz. Sörloth attı. Bodo Glimt'te Norveç'te 1-1 alıyoruz ilk maçta. Geçelim kendi sahamıza. Icardi ikinci maça yetişti. Arenada, Nev Stadyumunda. Bodo Glimt'e ezelim be çocuklar. Icardi döndü. Golleriyle döndü. Golüyle döndü. Ade Cook be. Yedekten yeri attı golünü. 2-0'a Bodo Glimt eliyoruz ve Şampiyonlar Ligi gruplarına kalıyoruz. İşte bu abi. Galatasaray olarak Şampiyonlar Ligi'nde de güzel işler yapmak istiyoruz. En azından kötü bir anı bırakmak istemiyoruz. Türk takımlarımıza, Türk taraftarlarımıza. Uf, çok çok sağlam gruplar var abi. Napoli Bayern'e geldik. Oo, abi hepsi çok sağlam yalnız. Yani Juventus, Liverpool, Arsenal, Leipzig. Napoli yine ikinci torbadaki takımların arasında bir nebze iyi. Yani Leipzig'le beraber en zayıf takımlardan bir tanesi. Ama yine de bizim boyumuzdan, yani bizden daha güçlü takımlar. Burada Braga ile Avrupa Ligi için yarışacağımızı düşünüyorum ama orada bir Napoli ile de ikinci lig içinde yarışabiliriz. Ama Avrupa'ya düşüp oradan bir Avrupa koparabilir miyiz? İhtimalimiz var arkadaşlar. O zaman geçelim Şampiyonlar Ligi maçlarını simüle etmeye sizlerle beraber. Ve Bayern Münih maçına gelmeden bir Şampiyonlar Ligi maçı öncesi Nicolo Zaniolo'ya çok ciddi bir teklif geldi. Yani gerçek hayatta da Galatasaray'a böyle bir teklif gelse kabul edeceğini düşünüyorum. Nicolo Zaniolo'yu 41 milyon euroya Chelsea'ye gönderiyoruz. Evet, çok büyük bir satış yaptık Galatasaray tarihine, hatta Süper Lig tarihine geçen bir satış olarak geçti. Marc Bartra 36'ya gitmişti biliyorsunuz transfer dönemi öncesi. Zaniolo'yu 41'e satarak rekoru kırmış olduk. Şimdi Zaniolo'nun yerine aslında bu şekilde bile takım oynayabilir ama Zaniolo'nun yerine bir tane daha orta saha, belki iki tane orta saha alabiliriz arkadaşlar. Çok güzel iki tane transfer ile o zaman Şampiyonlar Ligi'ne daha da hazır adımlarla gidebiliriz. Ben transferle yapıyorum, geliyorum. Daichi Kamada Galatasaray'da arkadaşlar. Evet. Gerçek hayatta da konuşulan bir transfer. Şu anda gerçek hayatta bonservisi elinde, serbest oyuncular listesinde hatta en değerlisi Zaha da ikinci sırada. Galatasaray Kamada'yı bonservisi elinde olmasa da Kamada'yı 40 milyon euroya getirdik arkadaşlar.
Yani overall olarak bir overall daha arttırdık kendimizi. Yani 1 milyon lira cebimize koyduk. Kamada güzel bir reklam olur açıkçası. Onun dışında herhangi bir değişikliğimiz çok fazla olmadı. Böyle bir transfer taktiği gerçekleştirdik. Hazırsınız. Kamada ile beraber yolumuza devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi gruplarımızın son maçı Napoli deplasmanda değil, kendi sahamızda ağırlıyoruz. Bakalım kazanıp gruplardan nasıl oluyor, çıkacağız veya çıkamayacağız göreceğiz. 4-0 Napoli bizi ezdi abi ya. Napoli çok güçlü arkadaşlar. Evet. Braga gerçekten çok üstün performans sergiledi diyebiliriz. Yani 3 puan ile adamlar Avrupa'ya gitti. Biz 2 puanda kaldık. Yani bir tane iki kere Braga ile berabere kaldık. Braga bir kere Napoli ile berabere kaldı arkadaşlar. Onun bir sürprizi var bizim için. Üstüne biz eksi 16'ya avaraj yedik abi. Çok fazla gol yedik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kötü performanslar yedik. Şampiyonlar Ligi'nde kötü bir şekilde elendik arkadaşlar. En azından Avrupa'ya gitmek isterdim açıkçası bu kadroyla. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. O zaman sezon sonunda görüşmek üzere diyoruz. Hadi bakalım. Ligin artık son 3 maçı arkadaşlar. Beşiktaş deplasmanına gidiyoruz. Tyler Mings almışlar. Tyrone Mings'i, vay be. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Lores'imiz sakat bir tek. Lores yok. Luka Jovic attı. Aboubakar attı. Icardi. Icardi 2-1 kazanıyoruz ve bu galibiyetle şampiyon olamadık. 5 puan, 1 puana daha ihtiyacımız var yine. Geçen sezonkisinin aynı senaryoyu yaşıyoruz. Yine ligde kolay olmadı ama çok da zorlanmadık. Ligde şampiyonluğu aldık sayılır. Ziraat Türkiye Kupası'nda da Fenerbahçe ile finaldeyiz. Luka Jovic gerçekten muazzam bir performans sergiledi. Birazdan göstereceğim sizlere. Giresun'u yenelim. Kendi sahamızda ve şampiyonluğu olalım abi. İkinci sezonda da şampiyon Galatasaray oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir rebuild oldu arkadaşlar. Yani Avrupa'da güzel bir başarı elde edemesek de her ne kadar. Ligde yerel olarak gerçekten çok güzel başarı elde ettik. Bütün kupaları aldık arkadaşlar. Kamada forvet oynayabiliyor. O yüzden Kamada'yı oynatabiliriz forvette. Gel bakalım Konya diyoruz. Ligin son maçı. Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda Endri Çekici'nin golüyle. Ya biz şampiyonuz. Şampiyonluk moduyla çıktık abi. 83 puan. 2 puan bu sefer fark ile zorlandık açıkçası birazcık. Kazandık. Gol kralı Luka Jovic 34 tane attı. 33'te geçen sezon aslında Icardi ikinci olmuştu. Maxi Gomez bu sezonu azaltmış. Asist krallığında bizden kimse yok. Berkay Özcan ligin lideri ve Avrupa Ligi, Konferans Ligi derken Biz de artık ligin sonuna geliyoruz. Rebuild'imizde sonuna geliyoruz. Son bir maçımız kaldı ama öncesinde işte istatistik. Luka Jovic 43 gol 16 asiste 59 gole doğrudan katkı. Luka geçen sezon Icardi kaç atmıştı arkadaşlar? Bir yorumlara yazarsanız. Acaba hangisi daha fazla attı? Baktığımızda Icardi bu sezon 23'e 9. Jovic bu sefer taşıdı diyebiliriz. Torreira yeni defansif orta sahadan aslında çok iyi katkı sağladı. 10 gol 9 asist. Kerem 6 gol 6 asist. Biraz zayıf açıkçası, kanatlardaki verim zayıf. Forvetler yükü çekiyor. Paredes 5 gol 10 asist fena değil. Davinson Sanchez 4 asist olarak gözüküyor. Burada bizim ilgimizi çeken başka Nelson 2'ye 5. Oxlade-Chamberlain 4'e 3. Barış 5'e 3. Başka da çok ilgimizi çeken başka bir şey yok arkadaşlar. Evet. Trabzon maçıyla da Rebuild'imizin sonuna geldik sayılır. Ve kupayı kaybediyoruz. Trabzon aldı. Vay be. 2 Süper Lig, 1 Ziraat Türkiye Kupası ve 1 Süper Kupayı alıyoruz. Toplam 4 kupayı ile Galatasaray kariyerimizi sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Şu genel bir istatistiklere de bakmak istiyorum sizlerle beraber. Arkasından sonlandıracağız. City Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Gel bakalım. Genel iki sezondaki istatistiklerimize bakmak istiyorum. Onlara bakacağım arkadaşlar. Bakalım en fazla gol atanımız kim? En farklı skor, en farklı mağlubiyet. Evet, Mbappe oldu. Buraya bir geçelim. Evet. Toplam Galatasaray kariyerimizde 2 sezonlukta Icardi 63 gol ile en fazla gol atan oyuncumuz. En farklı galibiyetimiz Kasımpaşa'ya 8-0. En büyük yenilgimiz de Bayern Münih'e 5-0. 104 maç 16 mağlubiyet ki 4'ünü zaten Şampiyonlar Ligi'nde aldığımızı düşünürsek gayet güzel bir istatistik yakaladığımızı söyleyebiliriz. 221 gol atmışız 2 sezonda, o yani ortalama 2 golden fazla yenilen golde 0.7 civarında bir oran, 0.8 diyebiliriz. 76 gol yemişiz. Güzel bir Galatasaray Rebuild'i sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bunun Fenerbahçe Rebuild'e gelecek. Eğer bunu videonun başına da koymuşum büyük ihtimalle 24 saat içerisinde 50 beğeni gelirse arkadaşlar anında sizlere o gün video getiririm. Söz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.